Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ile eş güdüm halinde salgınla mücadele için gerekli ihtiyaçları tespit etti. Bu dönemde en çok yoğun bakım solunum cihazına ihtiyaç duyulacaktı. on sekiz yılda adeta sıfırdan inşa edilen Ar-Ge ekosistemi işte tam da bugünler içindi. Doğru adres bulundu. Yerli yoğun bakım solunum cihazı üretme fikrini bakanlık teşvikleriyle yeşerten Türk girişimci Biosis'e ulaşıldı. Hemen ardından milli teknoloji hamlesinin sürükleyici gücü Baykar ve Aselsan'da çalışmalar başlatıldı. Milli teknolojileri geliştiren genç mühendislerin bayraktarlığında seri üretim altyapısı ve yetenekleriyle Arçelik de devredeydi. Arçelik, Aselsan, Baykar ve Biosis mühendislerinden oluşan takım, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda millete nefes olmak için gecelerin gündüzlere karıştığı maratona başladı. Tasarım ve yazılımlarda iyileştirmeler yapıldı. Yurt dışında üretilen ve bu dönemde kimsenin kimseye parasıyla dahi vermediği kritik parçaların yerli üretimleri gerçekleştirildi.
Solunum cihazlarını üretme noktasında yoğun bir çalışmayı şu anda kurumlarımız devam ediyor.
Sıfırdan kurulan seri imalat hattında ilk ürün on dört gün içinde hazırdı.
Seri üretimin ilk deneme prototipi. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Tamamı Türk mühendislerinin emeği ve alın teriyle yapılan yerli yoğun bakım solunum cihazı bütün testleri başarıyla geçti.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Üretilen cihazlar hastanelerde şifa arayan vatandaşlarımıza nefes olmaya başladı bile. Burası nefes almaktan vazgeçmeyenlerin ülkesi. Dün Çanakkale'de mevzisini terk etmeyen kahramanların nesli bugün dünyaya insanı yaşatmanın gücünü göstermek için iş başında. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla bu birlik ruhunun vücut bulmasını sağlayan ve mücadeleye liderlik eden Sayın Cumhurbaşkanımıza, nefes almadan çalışan Türkiye'nin yetenekli mühendislerine sonsuz şükranlarımızla.